Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Çiftlik hayvanlarından evet. Keçi oğlak buluşması yapacağız. Evet arkadaşlar, oğlakların ağzını açıyoruz. Açıyoruz. Allah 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 Allah. Maşallah. Evet, kapışma devam ediyor. Evet sayın seyirciler. Koşan koşana. Orijinal sesler evet arkadaşlar. Değerli dostlarım, lütfen izliyorsanız buraya kadar kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir yorumlarınızı esirgemeyin. Sizden ricam lütfen. Şöyle. Evet arkadaşlar, köy hayatı, keçi, oğlak buluşması. Evet, meleme seslerini görüyorsunuz. Oğlaklarımızda şöyle. Evet arkadaşlar, annesini arıyor, bulamadı. Bulanlar buldu. Nerede? O göğe görpe ya. Göğe görpe vardı içeride. Evet değerli dostlarım. İşte böyle gördüğünüz gibi bakın. Buluşanlar hep bu şekil. Şu kızımız bulmamış. Oğlan nerede acaba? Geziyor herhalde. Bunlar buluştukları zaman seslerini keserler.